Birçoğunuz tabi bunu biliyordu ne olduğunu. Tenekede tavuk yapacağız. İç pilavlı. Daha önce hiç görmedim. Herhalde başka yapan var mı yok mu bilmiyorum. İç pilavlı olarak ilk deneyeceğiz. Sosunu hazırladık güzelce. Sosa bandırdık. Şimdi yavaş yavaş hazırladık. Bu tekneyle beraber e, son şişe getirme olayını dağda yapacağız. Güzelce sosu yediriyoruz ona. Pilavını koyduk. Pilavını tam pişirmiyoruz içine koymayı. Çünkü geri kalan pişmesini de bunun içinde yapacak. Bakalım, umarım çok güzel olacaktır. Dağa çıkıyoruz. Hep arı olmaz. Biraz daha kendimize zaman ayırmamız lazım. Daha da güzel çayımızı, Karademlik'te kayın çayımızı demleyeceğiz. Güzelce bunları üç arkadaş inşallah bir aksi durum olmazsa geçeceğiz. Bak gördüğünüz gibi bunun içlerini yardık. İçine iyice işlesin diye bıçakla kabayetlerin olduğu yerlere kesikler attık. Bu iş bu kadar. Şimdi bunun altını tepsiye yeşillik, mişillik, domates, soğan, patates falan bir şeyler ayarlayacağım.
Sonra birleştireceğiz değil mi? Ama şeyde yok, su bu.
Şunları şöyle şuraya koy. Dur. Hayır, bir tek sıkıntı ne biliyor musun? Bu iki tavuk sığacak mı?
İki tavuk.
Vallahi sığdı.
Ona pişecek mi?
Yani tavukların büyüklüğü önemli değil. Yiyiciler de büyük.
Bunu oraya koyduk ama bunu böyle yanlış yaptık. Onu al oradan. Al Ahmet şu şeyi.
Demir çıktı mı oradan?
Yok.
Yapmışsın yerinde.
Evet. Evet arkadaşlar, tavuklarımız pişti. Yalnız bu cam patladı. Tavuklar pişti. Az daha sonra alıp ziyafeti çekeceğiz inşallah.
Nere?
Orada.
Çok iyi dudan ya. Altında da kardon oldular.
Oo, nar gibi bak.
Ahmet taşıyacak mı onu?
Çok değil ya.
Koy yere önü tavukları aldığımız zaman şey yaparız. Koy borcamı yere Ahmet.
Tamam da.
Borcamı Ahmet yere koy.
Alta mı alayım ben?
Tabi yere koy.
Niye taşıyor da?
Abi ama yine ileri sürsen de oraya koysak onu. Ben de öyle dedim. Ya sür onu ileri.
E niye burada olmaz mı? Kardon yıkılmaz oğlum.
Oh.
Bu nasıl yıkılacak?
Bakın.
Yok böyle bir lezzet.
Tatlı mı Ömer?
Yok.
Evet arkadaşlar, tavuğu yedik. Fena olmamıştı. Çayımızı içiyoruz şu an Karademlik'te. Salih abimiz de tavuğu yediği nasıl belli oluyor. Bak karnı he.
Allah razı olsun.
Ah, arttı, bir ufak arttı.
Arttı bile.
Ateşimiz yanıyor. En son ateşimizi tabi suyla söndüreceğiz. Malzemeyi toparladık. Ve bize afiyet olsun. Güneş de battı zaten. Çay ateşimiz de orada yanıyor. Çayımız da burada. Bakın tavşan kanı.
Oh.
Çay güzel. Kalın sağlıcakla.